Öncelikle kumaşlarımızın desenine de dikkat ederek nereye geleceğini aşağı yukarı telalayarak, elyaf tela kullandım. Yapışkanlı bir tela, ütüyle yapışıyor. Bunları güzelce kumaşlarımızı birbirine tutturuyoruz. Ve birer santim köşeden dikiyoruz. Çantamızı ters çeviriyoruz. Çok tatlı bir çanta olacak bitince. Şöyle bir kolonumuz var. Siyah kolon deniyor. Şerit askı da deniyor. Tam dikiş yerine gelecek şekilde iğneleyeceğiz. Dikiş yerine gelmesi önemli, yamuk olmasın. Ve gösterdiğim yerlerden de dikiyoruz. Şimdi küçük cebimizi hazırlayalım. Çantanın iç cebi bu. Çok kısa, 5-6 santim boşluk kalacak şekilde gösterdiğim yerden dikeceğiz. Sonra ters çeviriyoruz. Kumaşımızın astarı ortadan ikiye katlayıp tam ortasını buluyoruz. Çünkü iç cebi astara dikeceğiz. Hem astar kumaşın ortasını hem de cebimizin ortasını bulup üst üste getirelim. Yukarıdan yaklaşık 2 santim, 3 santim kadar boşluk bırakarak bunu dikeceğiz. Cepte küçük bir aralık bırakmıştık. O aralık bıraktığımız yer iğnelediğim şekilde gözüküyor zaten aşağıda. O alt tarafa gelsin. Çünkü iki ayrı dikiş yapmayalım. O açık kalan yeri aşağıya getirdiğimizde zaten cebi astara tutturacağımız sırada o açıklık yerde dikilmiş olacak. Bu şekilde diğer astar kumaşında yine yüzü yüzüne bakacak şekilde üst üste getiriyoruz. Ve kenarlarından iğneleyerek yine 1 santimlik pay bırakarak dikiyoruz. Buraya dikkat edelim. Çantanın ön yüzü astarın da ters yüzü olacak şekilde iç içe geçiriyoruz. Ve yine dikiş yerleri birbirine denk gelecek şekilde iğneliyoruz. Yine 3-4 parmak boşluk kalacak şekilde bir ara bırakacağız gösterdiğim gibi ve diğer kalan kısmı 1 santimden dikiyoruz. Çünkü bu aradan bıraktığımız boşluktan çantayı ters çevireceğiz. Çantamız neredeyse bitmek üzere. Dikmediğimiz, boş bıraktığımız kısmı ağız ağza gelecek şekilde iğneliyoruz ve çantanın ağzını yaklaşık 1 santim bırakarak dikiyoruz.
Ve benim en sevdiğim kısma geldik. Bu rengarenk çıt çıtlarla çalışmayı gerçekten çok seviyorum. Ama farklı çeşitler de var. Mıknatıslı olanları var mesela. Bunları dikebilirsiniz ya da güçlü bir yapıştırıcıyla yapıştırabilirsiniz. Ama ben bugün renkli çıt çıtlarla çalışacağım. Öncelikle çıt çıt yapmadan önce yine çantanın ortasını bulmamız gerekiyor. Yine karşı tarafı da ortalayarak, denk getirerek çıt çıtlarımızı takıyoruz. Bu arada videoların devamı için lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açın. Basit ve şık çantalarla yine buluşalım. Hoşça kalın.